Fenerbahçe, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un derbi hakkında yaptığı açıklamalarına yanıt verdi. Fenerbahçe sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un bugün derbi hakkında yaptığı açıklamalara tepki gösterdi. İşte Fenerbahçe'nin açıklaması. Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç'un bugün basına yansıyan aşağıdaki açıklamalarını üzüntüyle takip ettik. Sayın Bakanımız tarafından dile getirilen görüntüler izlenir. Bu görüntüleri değerlendirecek olan Cumhuriyet Savcılığı. Meşru savunmanın da ötesine geçip karşı tarafa zarar verecek kendi savunmanın ötesine giden bir durum söz konusu mu? Bir saldırı var mı? Taraftar da olsa futbolcu da olsa her iki taraf içinde bir suç işlenmişse soruşturulur. Sözleri. Maç boyunca, 90 dakikanın ilk saniyesinden son anına kadar sahaya atılan su şişeleri, kesici aletler, çakmakların, metal paraların olduğu ortamda oyunu oynamaya çalışan, sahaya atılan meşaleyi eliyle kaldırıp saha dışına atma bilincinde olan, tüm bu baskı, tahriklere rağmen oyuna, sahadaki mücadeleye zarar vermemek adına en ufak reaksiyon dahi göstermeyen futbol takımımıza, teknik ekibimize ve camiamıza yapılan bir haksızlık olarak kabul ediyoruz. Sayın Bakanımızın bu konuda yaşanan tüm bu olayların mağduru ve tek masum tarafı olan Fenerbahçe'yi hedef almayı fırsat kollayanların konuyu çarpıtmalarına izin verecek açıklamaları bizi derinden yaralamıştır. Söz konusu Fenerbahçe ise bu tavır ve yaklaşımlara alışık olmak zorunda bırakılmamız, Fenerbahçe Spor Kulübü olarak yıllardır anlatmaya çalıştığımız durumdur. Yılmaz Tunç ne demişti? Trabzonspor Fenerbahçe maçındaki olaylarla ilgili sahaya inen ve saldıranlarla ilgili görüntüler inceleniyor. Mevzuatımız gerekli cezaları öngörüyor. Buna rağmen, acaba para cezalarında, hapis cezalarında yeniden bir düzenleme ihtiyacı var mı, yok mu? Konusunu değerlendirdik. Bir taslak çalışmamız oluştu. Seçim sonrası meclisimizin takdirine sunacağız.